Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için ilginç bir hikaye anlatacağım size. 18. yüzyıldan beri neredeyse zamanda donmuş gibi yaşayan Amişlerin sırrını bilim insanları sonunda çözdü. Dünya genelinde astım, egzama ve alerji vakaları artarken, Amişlerde bu rahatsızlıklar neredeyse yok denecek kadar az. Peki neden? 2012 yılında bilim insanları bu gizemi çözmek için iki farklı topluluğu inceledi: Amişler ve Hutteritler. İki topluluk da çiftçilikle uğraşıyor, benzer kökenlere sahip ve modern hayatın kirliliklerinden uzak yaşıyor. Ama aralarında önemli bir fark var. Hutteritler endüstriyel tarıma geçmişken, Amişler hala hayvanlarla iç içe yaşıyor. Ve işte asıl sır burada gizli. Araştırmalar gösteriyor ki Amish çocuklarının bağışıklık sistemleri, özellikle T hücreleri, çok daha güçlü. Yani doğayla ve hayvanlarla yakın temas, bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Modern hayatın konforunu tercih edebiliriz ama belki de ara sıra doğaya dönmek, sağlığımız için sandığımızdan daha önemli. Bu ilginç bilgileri beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bilimsel keşiflerin izini birlikte sürelim.